Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve abone olursunuz. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit aşk dolu fotolarından bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.